Merhaba arkadaşlar, Cuphead serimizin son bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Devil'la kapışacağız. Yanımda eşim Ceyda bulunuyor.
Artık bitiyor inşallah. <laughs> Yani. Hazır mısın? No. No yani. No.
No, of course not.
Keşke yes diyeydik, hiç kapışmasaydık, biteydi. O da bir seçenektir.
Devil kim ya? Aşkım Devil kim?
Aa, ben gittim şimdi de. Teşekkürler ama keşke kurtarmayaydım. Hayır. Ben öldüm. Teşekkür ederim.
Hayatını kurtarırım.
Teşekkür ederim.
Ve teknikte kurtardım, fark ettin değil mi?
Mükemmel bir rescue'du çünkü. Sen ne yapıyorsun? Gelsene buraya.
<laughs> Konuşmaya daldım, itiraf edeyim.
Aa, aa! Teşekkür ederim.
Ayıpsın.
Saçma oldu. Ama geçemeyiz zaten bu fazla yani. Zaten biz.
Hiç belli olur.
Hayır. <laughs> Allah neler geldi hepsi aynı anda. Bu ne bir saçma bir şey olabilir mi ya?
Eşim konuşmayı unutmuştur.
Ay! Ama saçma sapan oldu. Hepsi aynı anda gelmiyordu normalde.
Evet. Ay, yani <laughs> ya sağdan Demon geliyor ya soldan Devil kovalıyor.
Ha. Ben kaybettiğim canı geri aldım. Dikkatini ver. Dikkatini ver. Sana dikkatini ver dedim. Böyle mi? Böyle mi oynuyorsun?
Hiç önemli değil. Ben bu tur geçiyorum. Bu bitmiştir. Bu tur bitti ya. Bu neymiş? Bu tur bitmemiş aşkım.
Aa! Ben altında kaldım.
<laughs> Geldi bir de üstüne zıplıyorum. Özür dilerim kuzum ya.
Ne özür diliyorsun?
Öleyim mi?
Ölme ya. Gittiği yere kadar git ya.
Bir canım var zaten. Nereye gideceğim?
Gittiği yere kadar git ya.
Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Git, elimiz alışıyor.
Al.
Ultra çabamı takdir edin arkadaşlar lütfen. Hani hem peri yaptım hem <laughs> kocamı kurtardım ama ultra çabam.
Buraları keseceğim. <laughs> Net kesilecek buralar.
Aha. İnanmıyorum. Ağlayacağım oturup. Evet. İkimizin de performansı ve iyi oynadığı bir zaman diliminde şey yapacağız da. Geçeceğiz de.
Allah'ım. Çıldıracağım artık.
<laughs>
Niye biz beceriksiz miyiz ya? Niye konuşturuyorsun beni ya?
Tamam, konuşmayalım.
Küstük artık, tamam mı? Konuşmuyoruz.
Konuşsam da ölürüm, konuşmasam da ölürüm. Konuşarak öleceğim. <laughs> Psikolojim de artık kaldırmıyor benim. <laughs> Eşim sinir krizi geçirdi diye bu bölümü paylaşacağız.
<laughs>
Tamam mı? Neyse tamam, boş ver, boş ver ya.
Hayır. Gelme. Ne olur gelme buraya. Ben o tarafa gittim, tamam.
Tamam sonuncusu tamam.
Zaten çok az canım var benim.
Nereden geliyor?
Ben öleyim ya.
Ölme ölme. <laughs> Ben öleceğim. Ben bu arada peride kaldığım için o periyi yaptığım için.
Ben de öldüm dışarıda.
<gasps>
Saçmalık oldu ya.
Ha dur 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 dur. Aa ya.
Bak böyle vuracağız. Böyle vuracağım sana. Böyle vuracağım.
<laughs>
Hepsini birden vuruyor ya. Ben öldüm. Hayır.
Hayır. Hayır. Bence olacak ya. 500. Try.
Ha, ultili. Al sana.
Yok şeyi peri yap dedim.
Düştüm.
Aa, aa!
Sert vuracak bir şeye geçsen daha iyi olabilir.
Ya aşkım ya gel o zaman bitir ya.
<laughs>
Allah Allah.
Sence geçer miyim?
Hayır.
Teşekkür ederim hayatım.
Dürüstüm. Dürüst bir ilişkimiz var bizim.
Suratıma tükürdü benim ya. Cuphead'in yapımcılarına buradan sesleniyorum. Hepinizden nefret ediyoruz. <laughs> Neden ya? Neden ya?
Yetişemedim.
Ah be, ben zıpladım ya. Hiç kurtarmıyor bir de beni.
Ya geldim.
Tamam, fazla değiştirdi. Hadi.
Yetişemedim. Yukarıdan geliyorlar, dikkat et.
Rahatsız oldun değil mi şeyden? Ay ama yani bu kadar da şey olmasın ya.
Yok hepsi birden. O kadar olmasın.
Balta uçlara gelmiyor gibi ha, haberin olsun.
Yok ben kendime...
Balta uçlara geliyormuş, onu öğrenmiş oldum.
Allah.
Sen devam et. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Eşim benden daha iyi oynamaya başladı. Biraz Devil'a çalışman lazım.
Ay.
Geçebileceğimize emin miyiz bunu?
Hayır ya, bence buraya kadar geldik, yeterli. Nasıl oynandığını gösterdik. Biliyorlar. Kurtaramıyorsam ne yapacağım? Bir canla nasıl yeneceğim yani o grubu? Daha önce bir canla kaldım orada ben.
Bir canlı orada kalmak istemiyorum.
Ya yanlış yere.
Olur. Olur böyle. Bir şey yok. Lanet pislikler yine geldi.
<laughs> Ortalık çok karışık.
Ya bu alevler çıkmasın ya diğer alevler çıkmasın. İkisi de çok şey yani. Pislik.
Çarpmadı değil mi sana?
Çarpmadı. Bir kere o alevlerden biri çarptı, o kadar.
Heh. Yok o demon.
Kafası mı? Ha, o çarpmadı, yok.
Küçük küçük demon. Tamam.
Çalışmaya devam.
Ben öldüm. Thank you ama zorlamasaydım.
Piu piu piu.
Ah, ben gene öldüm. Çok yukarıda öldüm. Sorry. Bence bu sefer geçebilirsin. Hadi son faza doğru geliyor şu an. İyi geldik.
3 can var diye biliyorum.
Evet. Yani 3 canım var. Yapabilirsin bu sefer.
Olabilir, bilmiyorum. Göreceğiz.
Hı, tamam.
Balta.
Tamam. Heh, iyi. Tamam. Kayboluyor galiba. Kenarın.
Evet.
Ay.
Ben de fark ettim.
Bence bu sefer bitiyor gibi.
Çok dikkat ediyorum hayatımı ölmemek için çok çabalıyorum da. Son faz mı?
Evet.
Galiba.
Son son son. Ne yapman lazım orada anlamadım.
Ulti basmam lazım. <laughs> En kolayı o. Yes! Evet!
Ay.
Canım.
Ay.
Canım çok çektik.
Ay.
Çok çektik. Ama yaptık. <laughs> Başardık bunu. Bence A alalım. A alamayız.
Ay.
A eksi alalım. A eksi aldık.
Bitti. Oyun bitti.
Evet. Oyunu tamamladık sonunda. Aa.
Gerçekten hiç bitmeyecek gibi gelmişti. Evet. Ne yapıyor şu an?
Sonuncu.
Ha, tamam. Sonra tamam. Ne olmuş? Hı. Herkes şey mi oldu şu anda? Yaşasın. Ay ben burayı hatırlıyorum galiba. Maral bir şey mi? Bir şey mi şehire geliyordu?
Karnaval.
Karnaval değil de. Ha.
Diğerlerini kurtardık oldu işte şimdi. Arkadaşlar çilemize ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bir süre Cuphead'i oynamayacağız, orası kesin. Ama haftaya bir sürprizimiz var yine Cuphead'le alakalı. Haftaya o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Keyif kahvesi içeceğim şimdi ben.